Yani Galatasaray'ın beklediğine değdi diye düşünüyorum. Yani çünkü e, yaklaşık Osimhen transferinin üstünden bir hafta falan geçti değil mi? E, o günden beri Galatasaray'ın e, bir sol kanat bek transferi yapmak istediğini biliyoruz.
Evet.
İşte Kostic'in ismi çok net bir şekilde geçti. Yani Zalewski'yi dediğim gibi yayının başına da Galatasaray için çok nokta bir transfer olur. Ve normal normalinden de tabii açıklansın resmi şekilde maliyeti de çok daha düşük. Yani bu oyuncuyu buralara normalde işte on milyon eurolara getiremezsiniz.
Evet.
Galatasaray için
Emre Kaplan telefon hattımızdaymış. Emre, yayının başında konuşmuştuk, bitmesini bekliyoruz demiştik ve artık transferde mutlu son gerçekleşti herhalde. Detayları senden alalım.
Henüz ıslak imzalar atılmamakla birlikte bütün anlaşmalar sağlandı. Hem oyuncu tarafıyla hem de kulüp tarafıyla Roma ile Galatasaray ortak noktayı buldu bonservis konusunda. Oyuncuyla ilgili de ufak tefek rakamsal anlamda görüşülen durumlar vardı. Bunların hepsinin çözüldüğünü, hallolduğunu ve Zalewski'nin artık Galatasaray'da dememize bir adım kaldı. Islak imza atılmadığı için bu ifadeyi kullanmıyoruz ama anlaşma sağlandı. Çok yüksek olasılıkla aslında yayının başında da bundan bahsetmiştik. Bu akşam şu anda Galatasaray transferi İtalya'da İtalya'ya inmek üzere. Son görüşmeler yapıldıktan sonra sözleşme imzalanacak ve oyuncu Galatasaray'ın yeni transferi olarak İstanbul'a gelecek. Birkaç gündür devam eden bir süreçti. Aslında Galatasaray yönetiminin de bir noktaya kadar gizlilikle yürüttüğü bir süreçti. Ve yapılan görüşmeler neticesinde artık hem Roma'yla hem oyuncuyla Zalewski ile Galatasaray cephesi tamamen anlaşma sağlamış durumda. İş sadece imzalara kaldı. Dediğim gibi resmi sözleşmenin imzalanmasının ardından ve bunun da zaten bugün içerisinde artık neticelenmesi bekleniyor. Resmi sözleşmenin imzalanmasının ardından da Zalewski İstanbul'a gelecek ve Galatasaray forması giyecek.
Oyuncunun bu gece gelme ihtimali var mı sence? O konuda bilgi aldın mı?
Yani şimdi zaman vermek bu işlerde bizi biraz terse düşürebiliyor ama şunu söyleyeyim, planlama bu doğrultuda.
Doğru.
Zaten yönetimin en baştan planlaması salı günü bugün oyuncuyu İstanbul'a getirme üzerineydi. Şu an İtalya'ya doğru gidiyorlar. Şöyle pay biçiyorum. Osimhen sürecinde yaşanana saat anlamında zamanlama, yolculuk zamanlaması olarak benzer bir süreç yaşanıyor. Çünkü yine bu saatlerde İtalya'ya doğru yola çıkmıştı Galatasaray yönetimi. O gece Osimhen gelmişti. Hatta havaalanında bazı sorunlar yaşandığı için geç saatte gelmişti. Bugün de yeni günün ilk saatleri diyelim Zalewski'nin İstanbul'a inmesi söz konusu olabilir.
Osimhen gece saat dört gibi gelmişti. Belki o yüzden, e, tabii Osimhen apayrı bir seviye. Zalewski de önemli futbolcu ama belki yarına da kalabilir. E, zaman
Orada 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 o havaalanı detayından dolayı aslında geciktiler. Normal şartlarda daha erken ve daha makul bir saatte Osimhen'in inmesi bekleniyordu. Havaalanında yaşanan gecikmeden dolayı biraz geç çıkmak durumunda kaldılar. Eğer Zalewski için iş o aşamaya gelirse, bugün yolculuk planlaması aşamasına gelinirse ben daha erken bir saatte de İstanbul'a gelebileceğini düşünüyorum. Ama önce bir İtalya'da İmzalar atılsın. Ondan sonra zaten o saat konusu en kolay kısmı işin.
Emre, tekrar soracağım ama e, bonservis bedeli noktasındaki rakamı bir kez daha hatırlatabilir misin?
Bildiğim kadarıyla henüz bununla ilgili bir açıklama yapılmadı ama on milyon euroya yakın bir rakam. Oyuncuyla da dört yıllık bir sözleşme, iki milyon euro civarında bir yıllık maaş ödenmesi planlanıyor. yirmi iki yaşında Polonya milli takımında Avrupa Şampiyonası'nda da oynadı. Gerçekten gelecek de vaat eden bir oyuncu ki Galatasaray'ın bu sene transfer planlaması biraz daha genç oyuncular üzerinden gidiyor. Jelert olsun, son olarak Zalewski olsun, yine İsmail Jakobs, hatta Victor Osimhen bile bir süper yıldız ama yirmi beş yaşında. Biraz bu anlamda da bir planlama olduğunu söyleyeyim. Bir gelişme, bir bilgi daha aktaralım. Aslında bir önceki bağlantıda yeni